Şu an bir Osmanlı surunun, Osmanlı Hisarı'nın içinde bulunmaktayız. Burası literatürde, burası Yedikule Zindanları'nın tarif kitapçığında Hazine Kulesi olarak geçmektedir. Bir kule ve Hazine Kulesi. Devasa bir yükseklik, 27 metreden biraz daha büyük bir yükseklik ve hazine. O halde bunun bir izaha ihtiyacı olması gerekiyor. Ne demek? Ne demek ki zindanlar içerisinde bir hazine? Efendim burası Roma İmparatorluğu zamanında, yani Osmanlı henüz böyle bir sur yapmadan, bir hisar yapmadan önce burada Roma İmparatorluğu'na ait askeri garnizondan, askeri birliklerden bir takım yapılaşmalar, bir takım yurtlar bulunmaktaymış. Fetihten sonra burası düzenlendi, temizlendi, yıkıldı ve yerine Yedikule Hisarları diye tarif ettiğimiz 7 adet hisarı tamamlayıcı 3 adet Osmanlı zindanı, Osmanlı hisarı yapıldı. Onlardan biri burası. Osmanlı inanılmaz bir mülkiyete ve inanılmaz bir ekonomik güce sahipti. Şöyle bir örnek verirsem sanırım ne demek istediğim çok daha iyi anlaşılır. Dostlar, 1540'lı yıllarda, bu arada ben kaynak vereyim, kaynaksız konuşmamış olayım. Halil İnalcık Hoca'nın Devlet-i Aliye Külliyatının 4. cildindeki ekonomi maddesinde böyle yazar. Der ki, Roma İmparatorluğu'nun bir devamı ve kültürel anlamda torunu olan Fransız İmparatorluğu, bütün Avrupa Roma'ya bağlıdır. Fransız İmparatorluğu 1540'lı yıllarda Fransa'nın tamamı 5 milyon altın harcıyormuş bir yılda. Yani Fransa'nın 1540'lı yıllarda yıllık harcama kalemi bütçesi 5 milyon altın bir yılda. Devlet-i Ali Osman'ın yalnızca Sivas sancağı, tabii ki bugünkü gibi değil Sivas, biraz daha büyük topraklara hakim. Fransa'nın 5 milyon altın harcadığı günlerde Osmanlı Devleti'nin Sivas sancağının bir yıllık harcama kalemi 20 milyon altın. Bütün Fransa 5 milyon altın, sadece Sivas 20 milyon altın para harcıyor ve bir ekonomik girdi sağlıyor. İşte o kadar büyük, o kadar devasa bir ekonomik yapı. Fatihlerden, Beyazıtlardan itibaren büyüyen bu ekonomik yapı 1514 Çaldıran, 1515 Turna'da 1516 Mercidabık ve en nihayetinde 1517 Ridaniye Seferi'nden sonra Arap Yarımadası olarak tarif edilen Hicaz bölgesinden ya da coğrafi adı ile Ceziretül Şam bölgesinden develer yükü hazineler, altınlar, zümrütler, yakutlar, elmaslar, pırlantalar, mücevherler getirdi. Topkapı Sarayı'na, Bursa'ya, Kütahya'ya, Manisa'ya, Amasya'ya, Konya'ya, her tarafa dağıtıldı. Bu dağıtılan hazineler bitmedi. Topkapı Sarayı'nda Roma İmparatorluğu'nun sarnıç olarak kullanılan odacıklarının bir kısmı da hazineye aktarıldı. Birun Hazine ve Enderun Hazine adı altında iki tane devasa bölüm yapıldı. Bu hazinelere yer yine bulunamadı. Ve çözüm olarak, dikkat, çözüm olarak Yedikule zindanlarından bir tane kule, Yedi kuleden bir kule Hazine Kulesi yapıldı. Şimdi şuradan gökyüzüne doğru uzanan 30 metreye yakın bir yükseklikteki bu kulenin içinde sandık sandık çeyrekler, yarımlar, tamlar, Osmanlı altınlarını düşünsenize. Yerden gökyüzüne kadar yükselen bir mücevherat dağı ve bu Osmanlı Devleti'nin harcama kaleminde devede tırnak sayılacak kadar ufak bir para. Biz nerede yol kazası geçirdik de o müesser zamandan sıkıntılı günlere doğru geçtik? Sanırım Koçi Bey haklı. Sanırım 4. Murat'ın yakasına yapışarak Kanuni devrini özlüyorum diyen Koçi Bey buralardaki hazineleri özlüyordu. Biz şu an Yedi Kule'nin hazine kulesindeyiz. Aman Allah'ım, ne büyük devasa bir yapı.